Arkadaşlar selamlar. Galatasaray'ın Sacha Boey yerine sağ bekte düşündüğü ikinci alternatif için bir video yapalım istedim. Kim bu isim? Marvin Senaya. Galatasaray ee, bildiği yoldan gitmeye çalışıyor. Tutan yoldan gitmeye çalışıyor. Yani Sacha Boey de çok başarılı olundu. Aynı yoldan devam etmeye çalışıyor. Bunun için ilk isim Asenion'du. Bununla ilgili zaten videoyu bulabilirsiniz kanalımda. İkinci isim de Senaya olacak. Senaya'yı biraz tanıyalım, sizlere anlatmaya çalışalım. Ee, Senaya aslında Asenion kadar e, gözde o kadar öne çıkabilmiş bir oyuncu değil. Bu seneye kadar da, yani şu içinde olduğumuz seneye kadar da Lig ikide forma giyiyordu. E, Lig ikide de Sochaux'da ve Rodez'de forma giydi Senaya. Onlara döneceğiz. E, aslen Togolu, Fransa doğumlu bir oyuncu. Sağ bek Senaya yirmi iki yaşında, bir seksen boyunda e, bir oyuncu. Oyuncunun kulübüyle, yani Strasbourg'la iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunuyor. E, tabii uzun süreli kontratlar yapıyorlar bu tür oyuncularla, hemen transfer olamasın diye ya da ucuza gitmesin diye falan. Bu tür sıkıntılar oluyor. Oyuncunun e, istatistiklerine bakmadan önce şunları aslında söylemek lazım. Öne çıkan özelliklerini ve e, negatif görünen özelliklerine bakalım. Öne çıkan özellikleri kesinlikle saha içindeki agresif tavrı, hırsı ve kavgacı, müda- mücadeleci e, tavrı çok öne çıkıyor. E, savunması iyi e, diyebilir, yani sağ bekteki savunması iyi denilebilecek oyuncu türlerinden. Sıkıntısı negatif yönlerine gelince de ofansif yönü pek gelişmemiş Senaya'nın. Yani ofansif olarak çok bir aksiyon içerisinde maçlarda olmuyor açıkçası. Keşke o maç videolarını paylaşabilsek ama bu telif melif falan muhabbetine koyamıyoruz tabi. Ee, yani Senaya'yı mı istersiniz, Asenion'u mu istersiniz derseniz ben Asenion'u isterim tabi. Ama e, arada zaten güncel piyasa değerlerine baktığınız zaman da on milyona yakın fark var. Yani Asenion için on milyon euro istiyor kulübü Rennes ama e, burada Senaya için Strasbourg'un yani güncel piyasa değeri bir milyon euro sadece. Gerçi Sacha Boey de bir milyon euroydu. otuz milyon euroya transfer oldu. E, o işler çok belli olmuyor. Şimdi bakalım oyuncu yıllar, yani kariyer yılları içerisinde ne yapmış? iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Lig ikide forma giyiyor. Sochaux formasıyla yirmi beş maça çıkıyor ve bin üç yüz kırk altı dakika sahada kalıyor. Hiçbir sakatlık sorunu yaşamıyor. Ha, o zaman da çok genç tabii, daha on dokuz yaşında. Ee, Senaya. Ee, bir sene sonra e, gene Lig ikide Rodez forması giyiyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda otuz sekiz maça çıkıyor. üç gol ve iki asisti var. Burada biraz tabii kıpırdıyor. Hem otuz sekiz maç hem goller, asistler falan derken tabii kariyerinde zıplama yapıyor ve e, Lig bire geçiyor Strasbourg'a. Strasbourg'da da oyuncunun gene nazar değdirmeyelim, sakatlığı vesairesi hiçbir şey yok. Şu ana kadar yirmi maça çıkıyor e, Strasbourg'da ve e, bin yüz yetmiş beş dakikada sahada kalacak bir performans gösteriyor. Şimdi e, Senaya ile ilgili şunu söyleyelim. Hepimiz bir Sacha Boey arıyoruz, tamam mı? Yani herkesin şu an istediği panikle aman orası şimdi ne olacak? E, şu an panik butonuna basıldı. Orası ne olacak? Eboue'ye gittikten sonra da Eboue'den sonra gelen iyi sağ bekimiz Mariano'ydu yıllar sonra tabii ama ama mesela birebir aynı tipte oyuncu değildi. Mariano farklı özellikleri olan mükemmel bir sağ bekti. Eboué de farklı özellikleri olan çok iyi bir sağ bekti. Ondan önce Capone gene çok iyi özellikleri olan değişik bir sağ bekti. Ama farklı tipte oyunculardı. Şimdi Sacha Boey bence modern futbolun gereksinimlerine gereksinimlerinin hepsini karşılıyor. Mükemmel bir sağ bekti ve sağ bekler oyun kuruyordu. Net. Çok az oyuncu yapabilir bunu. O yüzden şimdi gelen oyuncu da aynı şeyleri aramak ne kadar doğru bilmiyorum. Keşke öyle olsa ama bu mesela Senaya'nın ya da Asinio'nun ismi geçtiği için onları söylüyorum. Farklı özelliklerde takıma çok daha başka katkıları da olabilir. Panik butonundan elimizi çekelim. Bence e, bunu söylemek lazım. Senaya ile ilgili çok e, uzun uzun video yapmaya gerek yok. Çok genç bir oyuncu. İstatistiksel olarak da verilebilecek aman aman bir istatistik yok. Bu oyuncular e, scout transferleri oluyor aslında. İşte böyle izlenip not alınıp sonra zamanı gelince tavsiye edilen türde oyuncular işte. O yüzden performansını hep birlikte bekleyip göreceğiz. E, umarım kim Galatasaray'a gelirse e, başarılı olur, iyi olur, Galatasaray'a faydalı olur. Öyle söylemek lazım. E, İnşallah bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bakalım kim transfer edilecek. Videodan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, Senaya ile ilgili fikirlerinizi de bekliyor olacağım. Aynı zamanda e, videoya da like atmayı lütfen unutmayalım. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.